Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yüzde kar zarar problemlerinden bahsedeceğiz. Ee, ilk başta bu yüzde problemleri, kar zarar problemlerinin e, bir konu şeklinde okuyalım. Daha sonra sorularımıza geçeceğiz. Ee, gelin ilk başta yüzde problemleriyle başlayalım. Yüzde problemleri x büyüktür sıfır olmak üzere herhangi bir sayının yüzde x'i yüzde x veya x bölü yüz şeklinde gösterilir. A'nın yüzde x'i B olsun demişiz. Nasıl bulacağız bunu? A çarpı x bölü yüz eşittir B şeklinde. Mesela e, yüz yirminin yüzde otuzuna bakalım. Nasıl bulacağız? yüz yirmi çarpı yüzde otuz dediğimiz şey nasıl yazılacak? otuz bölü yüz. Sıfırlarım gidiyor. Buradaki sıfır buraya götürüyor. Buradaki sıfır buraya götürüyor. Yani yüzde yirminin e, şey yüz yirminin yüzde otuzu yüzde otuz altıymış şeklinde göstereceğiz arkadaşlar. Kar zarar problemlerine geçelim. Yüzde problemlerimizde bilmemiz gereken şeyler sadece bu kadar. Kar zarar problemleri bir malın e, alış fiyatı A olsun diyoruz. Satış fiyatı ise S olsun. A küçüktür S ise, yani alış fiyatı satış fiyatından az ise malın satışından kar edilmiştir diyoruz. A T L'ye alınan bir mal yüzde x karla S T L'ye satılırsa da S eşittir A artı A çarpı X bölü yüz şeklinde bulabiliriz diyoruz arkadaşlar. Bunu tam tersi olarak düşünürsek, yani alış fiyatı satış fiyatından fazla ise bu sefer zarar etmişizdir diyoruz. Ee, yani A T L'ye alınan bir mal yüzde x zararla S T L'ye de satılırsa bu sefer zarar olduğu için çıkartma yapıyoruz arkadaşlar. Üçüncüsüne gelecek olursak alış fiyatı satış fiyatına eşit ise malın satışından ne kar etmiş oluyoruz ne de zarar etmiş oluyoruz. Hani mantıken de böyledir zaten. Ee, şöyle yapalım. Alış fiyatımız, hani göstermek amaçlı yapayım. Alış fiyatımız yüz x olsun. Ee, yüzde yirmi karla satılırsa herhangi bir mal yüzde yirmi karla satılsın. Nasıl olur bu? O zaman bizim karımız burada ne olmuş olacak arkadaşlar? yirmi x olmuş olmayacak mı? Çünkü yüz çarpı, şuralara yazıyorum. yüz çarpı yirmi bölü yüz diyorum. Sıfırlar birbirini götürdüğü zaman burası x'ti. yirmi x oluyor. Yani sat, bizim karımız yirmi x. Peki satış fiyatımız ne olur? İşte satış fiyatını da şöyle yapıyoruz diyoruz. Karımı yirmi x buldum mu? Bulduk. Peki alış fiyatım neydi? yüz x'ti. Artı yirmi x ekle. Satış fiyatım o zaman yüz yirmi x olmuş oluyor diyoruz. Tam tersi zarar olarak düşünürsem, e, yani yine alış fiyatım yüz x olsun ki genelde zaten yüz x alıyoruz arkadaşlar. Çünkü e, daha kolay çözebilmek için. E, bu sefer zararım, zararım yüzde yirmi olursa ne yapacağım? Zararım yine yirmi x olmuş olacak. Peki satış fiyatım ne olacak? yüz x eksi yirmi x'ten e, seksen x olmuş olacak arkadaşlar.
Zam, zam indirime, indirime bakarsak bir malın satış fiyatının artmasına zam diyoruz. Nasıl yani? Satış fiyatı S T L olan bir ürünün satış fiyatına yüzde X zam yapılırsa yeni satış fiyatı S artı S çarpı X bölü yüz, yüz T L olur. Burada S çarpı X bölü yüz ürünün satış fiyatına yapılan zam miktarıdır. İşte yüzde yirmi zam yapıldı falan. O yani buradaki çözdüğümün aynı mantığı arkadaşlar. Ee, bir malın satış fiyatının düşürülmesine indirim, diğer adıyla iskonto diyoruz arkadaşlar. Aynı mantık yine zamdaki mantık gibi düşeceğiz. Bu sefer indirim yapıldığı için eksi e, işlemiyle devam edeceğiz. Satış fiyatı S T L olan bir ürünün satış fiyatına yüzde x indirim yapılırsa yeni satış fiyatı ne olacak? S eksi S çarpı yüz T L'den olur. Yine buradaki S çarpı yüz, S çarpı X bölü yüz e, ürünün satış fiyatına yapılan indirim miktarıdır arkadaşlar. Enflasyon, e, enflasyon arkadaşlar bir malın satış fiyatının artmasına e, denir. Mesela yıllık enflasyon oranı yüzde beş olan bir ülkede bir kazağın fiyatı birinci yıl yüz T L iken ikinci yıl yüz beş T L olur. Niye? E, yıllık enflasyonum yüz beş T L'ymiş. O zaman ne yapacağız biz bunun üstüne? yüz çarpı beş bölü yüz, beş T L üzerine eklenmiş olacak. yüz artı beşten ikinci yıl yüz beş T L olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Örneklerimizle daha iyi anlayacaksınız. Basitten zora doğru gidelim. üç yüz altmış sayısının yüzde yirmisi kaçtır demiş. Ne yapıyoruz? üç yüz altmış çarpı. Nasıl yazıyorduk yüzde yirmiyi? yirmi bölü yüz şeklinde yazmıyor muyuz arkadaşlar? Bir sıfır buradan gitti. Bir sıfır buradan gitti dersem ne olacak? yetmiş ikiyi bulmuş olacağım. Cevap Denizli diyeceğim. Bir de şöyle oran orantı mantığıyla da düşünebilirsiniz arkadaşlar. Buna birinci yol diyeyim. Buraya da ikinci yol yapayım. Ne olmuş olacak o zaman? Yüzde yüzü ne olacak? üç yüz altmış değil mi? Yüzde yüzü üç yüz altmışmış. Bana neyi soruyor? Yüzde yirmisini soruyor. Aynı mantık şeklinde düşünelim. Bu biraz koyu gözüküyor inşallah. Ee, şeyde. Ne diyoruz bize o zaman buraya? Bakalım aynı anda artmış, aynı anda azalmış. Doğru orantımız var. Ne yapıyoruz? yüz çarpı x eşittir yirmi çarpı üç yüz altmış dersek çarpma işlemi olduğu için sıfırları götürebiliyorum. Sa- sadece burada x kaldı. üç yüz altmış ile ikiyi çarptığım zaman yine yetmiş iki sonucunu bulmuş oluyorum arkadaşlar. Devam edelim ikinci sorumuzla. Hangi sayının yüzde kırkı yirmi sekizdir demiş. Şimdi sayımız x olsun.
O zaman ne yapacağız? X çarpı yüzde kırkına bakalım. kırk bölü yüzde yirmidir. Neye eşitmiş? yirmi sekiz olması lazımmış. Bakalım. Bir sıfır burayla gitmez mi? Düzeltelim. Burada ne kaldı? dört x eşitmiş yirmi sekiz ile onu çarparsam iki yüz seksen. Her tarafı dörde böl arkadaşım. X buradan ne çıkacak? yetmiş çıkmış oluyor. Yani neymiş? Ee, hangi sayının diyor ya, o sayımız yetmiş. yetmişin yüzde kırkı yirmi sekiz oluyormuş arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geçelim. yüz elli sayısının yüzde kaçı altmıştır diyor. Şimdi yüzde kaçı diyor ya, yüzde x şeklinde düşünelim. Şimdi buradan işlemimize devam edelim. yüz elli çarpı, hani yüzde kaçı diyor ya, bilmiyoruz. X bölü yüz. Neye eşit olacakmış? altmışa. Şimdi buradan işlemlerimi yavaş yavaş yaparsam. Bir tane sıfır buradan gitsin, bir tane sıfır buradan gitsin. Devam edeyim buradan. on beş x bölü on. Neye eşitmiş? altmışa. E, on beş ile altmışı sadeleştirebilirsem, bilirim ki sadeleştirebiliyorum yani. altmışı on beşe böldüğüm zaman dört kalmaz mı arkadaşlar? Burada sadece x kaldı. Çapraz çarpımı yaptığım zaman on ile dördü çarp kırk. Yani yüzde yüz elli sayısının yüzde kırkı altmışa eşit oluyormuş diyoruz arkadaşlar. Son sorumuza geçelim. Videoları kısa kısa yapıyorum arkadaşlar ki e, e, çok uzun videolarda sıkılacağınızı düşünüyorum. O yüzden son sorumuz, diğer videomuzda devam edeceğiz ama. E, soru dört. Bir uçakta on altı erkek, on kadın ve yirmi dört çocuk vardır. Uçaktaki A şıkkı, uçaktaki yolcuların yüzde kaçı kadındır diye sormuş bize. Şimdi ilk başta biz uçakta toplam kaç kişi var ona bakalım. Uçakta toplam on altı artı on artı yirmi dört. Kaç kişi varmış? kırk, on daha. Uçakta toplam elli yolcu varmış. Neyi soruyor bize arkadaşlar? Ee, bunların kaçının kadın olduğuna. E, on tane de kadın var değil mi? Yüzde kaç olarak bakacağız yani. O zaman ne yapıyoruz? elli yolcunun içinde on kadın şeklinde bulacağım. elli çarpı x bölü yüz. Çünkü yüzde kaçı diyor. Eşitmiş ona. on kadın olarak bulduğum için. Devam edelim. elliyi yüze bölersek ne gelecek? iki. Çapraz çarpım yapabilirim artık. Yani burası şöyle oldu. X bölü iki eşittir on oldu. Şimdi çapraz çarpım yaptığımda x eşittir yirmi çıkacak. Yani uçaktaki yolcuların yüzde yirmisi kadındır diyoruz arkadaşlar.
B şıkkına geçelim. Uçaktaki erkek sayısı kadın sayısından yüzde kaç daha fazladır diyor. Şimdi uçakta kaç, kaç erkek vardı? Uçaktaki erkek. Hemen bakıyorum. Uçakta on altı erkek. Ne kadar kadın vardı? on tane de kadın vardı. E, bunların farkı ne oluyor? Yani erkek e, uçaktaki erkek sayısı kadın sayısından altı kişi fazla çıktı. Niye böyle yapıyorum? Çünkü erkek sayısının kadın sayısından yüzde kaç daha fazla olduğu için. E bize neyi soruyor o zaman? altı sayısının, kadın sayısı ondu. altı sayısının on sayısından, altı sayısı on sayısının yüzde kaç olduğunu soruyor değil mi artık? on sayısının yüzde kaçı? Nasıl yapıyoruz o zaman? on çarpı x bölü yüz eşit olacak altıya. on ile yüzüm sadeleşirse burada on kalmaz mı? X eşittir ne gelecek? altmış. Yani uçaktaki erkek sayısı kadın sayısından yüzde altmış fazlaymış diyoruz arkadaşlar. Son şıkkımıza gelelim. Uçağa kaç çocuk daha binerse yolcuların yüzde altmışı çocuk olur demiş. Şimdi uçaktaki çocuk sayımız yirmi dörttü. Çocuk sayısı yirmi dörttü. Ama kaç çocuk daha eklenirse diyor. Ben bunu bilmiyorum, x diyorum. Peki yolcu sayım neydi benim? Çocuğa, çocuk sayısına ekleniyorsa yolcu sayısına da ekleniyordur. elli artı x de burada değil midir arkadaşlar? Şimdi buradan bulalım. Yolcu sayısı elli artı x'ti. elli artı x çarpı yüzde altmışı çocuk olur diyor. altmış bölü yüz. Neye eşit olacak? yirmi dört artı x eşit olmayacak mı arkadaşlar? Sadeleştirerek gideyim, daha kolay işlem yapayım. Her tarafı ikiye bölersem burada üç, burada da beş kalacak. Şimdi elli ile üçü çarparsam yüz elli artı üç x bölü beş. Ne eşitmiş? yirmi dört artı x'e. Devam ediyorum buradan. Burayı çapraz çarpım yaparsam yüz elli artı üç x, yirmi dört ile beşi çarptığım zaman yirmi, on, yüz yirmi artı beş x olmuyor mu arkadaşlar? Bilinenleri bir tarafa atıyorum, bilinmeyenleri bir tarafa atıyorum. yüz elliden yirmi çıkarsa otuz kalacak. üç x, beş x'ten üç x çıkarsa da iki x kalacak. Ne yapıyoruz? Her tarafı ikiye bölersem x'i bulmuş olacağım. Yani x buradan on beş çıkmış olacak. Yani uçağa on beş çocuk daha binerse yolcuların yüzde altmışı çocuk olur diyoruz arkadaşlar. E, bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. E, diğer videomuzda devam edeceğiz. Görüşmek üzere.